Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Gözünüz var da görmeye, yüreğiniz yok gelmeye. Dil herkeste var lan. O mangal gibi yüreğiniz nerede? Stajyer mafyalar. Pat, pat.
Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı bana?
I tried so hard and got so far, but in the end.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiş.
Ulan felek! Kahpe misin değil misin bilmem ama benden yana değilsin. Kör olasın.
Yanındayım kelimesi sadece laf kalabalığı. Kimse yanımızda falan değil. Her zaman tekiz. Bir öylesiniz, bir böylesiniz. Kime işiniz düşerse onun peşindesiniz.
Yanlış yere bakıyorsunuz. İşinize bakacaksınız arkadaşlar.
Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Eski resimlere baktım, daldım, bir cigara yaktım. Resmine bir mermi çaktım.
Gitme benden uzaklara, düşürürler tuzaklara.
Ortalık karışacaksa da bu yüzden karışsın.
Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Benim bu hayatımda.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.
Çakalların saltanatı Aslanlar ayağa kalkana kadardır.
Bitmiş çiçeğim bitmiş, insanlık artık bitmiş. Bitmiş çiçeğim bitmiş, günlerim boşa gitmiş. Senin adam sandığın süt olanın tekiymiş.
Ayak herkeste var, sen namınla yürü.
Ama artık bitti gitti. Yeter. Anlaşma anlaşma yok. Anlaşma yok oğlum ortada. Lan siz kimi kimden siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek.
Allah kurtarmış. Yoksa elimize düşselerdi sikerdik.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle derinlerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Onun bir sevdiği var, Leyli de yok, Loylu da yok, Leyli de yok, Loylu da yok, Leyli. Günde on çeşit giyer, alevim nenni de kınalım nenni.
Destanı ben yazarım, oyunu ben bozarım.
Sınırı ben çizerim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. İslam benim dinimdir, şerefimdir, şanımdır. Bayrak benim kanımdır, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Düşmanım çoktur benim, hiç korkum yoktur benim. Yardımcım haktır benim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Candan aziz.